abi, iyi misin? Şimdi beni iyi dinle. Ben bir süre ortalıktan kaybolacağım. Ben yokken annemle Ayşe Gül size emanet. Ne oldu abi? Yardıma ihtiyacın varsa gelelim hemen yanına. Yok. Sakın beni arama. Ben yine bu numaradan ulaşacağım size. Ha. Bu arada polisler sizi almaya gelebilirler. Geldiler bile abi. Çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Kontrol altına alın orayı. Oradan içeriye kimse giriş yapmasın. Gel Esma. Beyler kaldırın ellerinizi. Ellerinizi göreyim. Kimse kıpırdamasın. Elleriniz evet. Geçici köpek sakin sakin. Yavaş. Söyleyeceğiniz bir şey var mı lan? Yok. Ofiste silah mı var mı? Yok. Üstünüzde bir şey var mı? Temiz misiniz? Ben arkansın. Eller yukarıda. Eller ense Eller ense de. Ver şunu. Alo. Kiminle konuşuyordun? Sana ne diyorum lan kiminle konuşuyordun? Kiminle konuşuyordun? Alo. Hı? Alo abinle mi konuşuyordun? Hadi. Orada olduğunu biliyorum. Hayatında bir kez olsun Yavuz abinin sözünü dinle. Hemen gel teslim ol Böyle kaçmakla, saklanmakla olmaz. Kaçtıkça daha çok suçlu olacaksın. Ali! İnat etme! Neden kaçamazsın kocuğum? Nasıl olsa yakalayacağım seni. Oğlum yorma beni. Hadi. Söyle bana yerini neredeysen gelip alayım seni. Hadi Ali. Ali hadi! Hadi bakalım beyler. Biz de merkeze gidip biraz muhabbet edelim. Ay babanın çiftliğinde neler oluyormuş? Ne dolaplar dönüyormuş? Bize de anlatın biraz. Yürü. Ah, ah. Yavuz. Biraz bekleyin çocuklar. Baş üstüne başkomiserim. Nasılsın Hafize hanım? Öpeyim. <laughs> İyiyim oğlum. Neler oluyor burada? Nereye götürüyorsun çocukları? Herkese götürüp ifadelerini alacağız Hafize hanım. Kız. Sen bizim küçük Ayşe misin yoksa? Evet Yavuz abi. sen ne zaman büyüdün? Ya sen kocaman kız olmuşsun. En son gördüğümde sen ip atlıyordun evin önünde. Ya Yavuz evladım. Çocukları neden götürüyorsun merkeze? Hem Aliş'im nerede? Ona sor bu çocukları anlatsın sana. Hepsi çok zararsız. Kendi halinde çocuklardır bunlar. Hafize ana biz de... Ali'nin yerini soracağız zaten onlara. <laughs> Ali'nin yerini mi soracaksınız? Dün gece bir cinayet işlendi. Ali de cinayetin bir numaralı zanlısı durumunda. Sen ne diyorsun oğlum? Benim Ali'şim hiç cinayet işler mi? Ben de öyle bilirdim Ali'yi. Ama şahitler ve deliller başka türlü diyor anacığım. Yavuz. Ali senin çocukluk arkadaşın. Beraber büyüdünüz bizim evin önünde. Sen söyle herkese. Ali de. Hayatta yapmaz öyle bir şey de. Ali hayatta yapmaz öyle şey de. Hele ben Ali'yi bir bulayım. Ne olup bittiğini... ...kendisi anlatır elbet. Sahiden bir suçu yoksa da... ...adalet yerini bulur nasıl olsa. Ali şu anda firarda. Olur da sizi ararsa... ...bir an önce gelip bize teslim olmasını söyleyin. Hatta yerini söylesin... ...ben gidip alırım onu. ...kaçtıkça, saklandıkça daha çok suçlu durumuna düşüyor. Yavuz abi... ...izin verirsen sözlüğüne vedalaşabilir miyim? İşlerin sonu hiç belli olmaz çünkü. Şş, şş, tamam tamam bağlamadım. birazdan bırakırlar bizi. Ya bırakmazlarsa? O zaman bıraktıkları güne kadar seni sevmeye devam ederim. Ben de o güne kadar seni beklerim. Seni seviyorum aşkım. Ben de seni seviyorum. Samet, Esma. Ayrı ayrı alın bunları sorguya. Çapraz sorgulamayla alın ifadelerini. Sonra da salı verirsiniz. Başına başkomiserim. Baş Boş ver. En azından tekrar görüşmek için ...bahademiz oldu. Sarı. Senin adın ne? Timur. Tilki Timur. Ayşegül'ü ben de kız kardeşim sayılır. Onu üzersen... ...ben de seni üzerim. Sonra Tilki Timur... ...Aksak Timur olur. Anlaştık mı?